Farklı uzmanlık konularını sayısal öğretmen gözünden yorumladığımız Bilmezkişi Öğretmenin Gözünden'e hoş geldiniz.
Ben Rıdvan Çolakoğlu.
Ben Erdem Semiz.
Ve
Ve
Fırat Soydan.
evet Fırat'cığım, bugün bize ne soracaksın, ne hazırladın?
Şimdi ben size birkaç atasözü okuyacağım. Bunların ne anlama geldiğini bulacak, bulacaksınız.
Oo, sayısalcıya da sorulur mu abi ya?
Evet. Evet, tamam.
Yandık.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
<laughs> Neyse hazır.
Erken kalktım işime, şeker kattım aşıma.
Oo,
Ee, erken işine gidiyorsa ee, daha fazla vakti var.
e,
İşini çok daha iyi yapacak, değil mi?
rahat rahat yapar diyorsun.
İşi, işi bal şekerlenecek mi?
Bir dakika abi, bu bildiğin şey ya. Erken kalkan yol alır.
Yani e, anlamı öyle değil mi? İşini işini daha le- lezzetli, yani daha güzel yapacak.
Bence böyle. Le <laughs> lezzetli çipet pet pet pet.
<laughs> Daha daha güzel yapacak.
Lezzetli çipet pet. Altılı yedili. <laughs> Evet. Nedir abi?
Anla, anla.
Ya hemen hemen o anlama geliyor, evet. Güne erken başlayan bir insan bir sürü işini halleder. Bu durumda insanı mutlu eder.
Ha, daha fazla işmiş. Biz ben bir işi daha iyi yapar gibi düşünmüştüm.
Aha, biz aynen ben de rahat yaydım.
Daha fazla işmiş. Evet. Olsun, yakın.
Evet. Bence benzettik.
Evet.
<laughs> Bir de bir diyelim bence.
Her kapının bir anahtarı vardır.
Bu doğru.
Her,
Her kapının bir
<laughs>
yani bu değil mi?
anahtarı vardır.
bu, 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 bu doğru. Bu tespit oğlum bu.
Her kapının anahtarı varsa e, işin bir başlangıcı var.
<laughs> Her kapının bir anahtarı vardır. Yani her işin çözümü, bir, hayır, çözümü, anahtarını çözer ya, her başına evet.
Her problemin bir çözümü vardır. Bir, bir dakika ben buldum. Her deneyin bir bağımsız değişkeni vardır. Alanıma yönlendiriyorum.
Hayır, hayır. Bence her şey bir şekilde her e, sorunun bir çözümü vardır.
<laughs> İşte hep soru.
<laughs> Ama bu bir tespit yani.
Adam diyor ki her kapının anahtarından daha başlangıcındaysan diyorsun ki çözümü vardır.
Ben öyle düşündüm.
<laughs> Ben diyorum ki abi marş motoru.
Ben her sorunun bir çözümü var.
Bu <laughs> değil marş motoru.
Başlangıç gibi bir şey.
Aynen. Ne anlamı geliyor abi?
Evet, neymiş ya?
Şimdi şöyle bir şeysi var bunun. Hayatta karşımıza çıkabilecek her sorunun, zorluğun mutlaka bir çözümü yolu vardır.
O zaman ilk düşündüğümüz doğruymuş yani.
Bildim abi.
Tamam oğlum ben bilmedim mi dedim. Allah Allah ya ben de bildim. <laughs> Falan.
Ha, marş motoru aynen.
Tamam abi marş...
<laughs> Kesinlikle marş motoru demek istemiş abi.
Yok o.
Haklısın, haklısın.
Neyse tamam geçelim.
Düşüne düşüne görmeli işi, sonra pişman olmamalı kişi.
Oo güzel.
Bunlar bana şey gibi geliyor abi. Doğru.
Mani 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 lan bu.
<laughs> Bunlar doğru abi yani.
Lan yanlış bir şey değil ki değil zaten.
Hayır yani şey gibi değil abi. Altında gizli bir anlam yok.
Benzetme değil ha.
Hani <laughs> direkt söylemişsin gibi, anladın mı?
Dur bakayım düşüne düşüne neydi?
Bir daha şey yapalım mı? <laughs> Düşüne düşüne.
Görmeli işi, sonra pişman olmamalı kişi.
Bunu yapan iki kişi.
Tamam bu şey. <laughs>
<laughs> Düşüne düşüne.
Lan oğlum bunun sonu kötüye bağlanacak.
<laughs> Burayı keserim.
Ee, sayısı, bir dakika ben anladım olayı. <laughs> ee, bence bu şey değil mi ya?
<laughs> Düşüne düşüne de ben
Bir tane daha var ya atasözü. Benziyor bak. Şey lan e, hani var ya akılsız başın derdini ayaklar çeker.
bir tane daha mı? Ayaklar çeker.
Aa, bu ona benziyor. Düşünmeden yapılan iş.
Hayır oğlum, düşüne düşüne yapmalısın ki diyor.
Başını ağrımasın işte. E tamam ben de onu diyorum.
Başın ağrımasın işte yani.
Ona benziyor.
Bu arada aynısını <laughs> devrik şimdiki kuralı yaptık ve <laughs> bilmiş mi olduk şu anda?
Oldu. Tamam bence bunu bildik ya.
<laughs> Devrik şimdiki kuralı yaparak.
Anladım. Çok çok zorlanmadık bence.
Evet.
Doğrusu ne abi <laughs> falan diyorsunuz bizim dediğimiz.
Aslında yok, yükle, yüklemi sona koydum. Bir şey yapmadım ki.
İnsan bir şeyi yaparken düşünmeden hareket etmemeli, düşünmeden yapılan işler pişmanlık getirir.
Aynısı.
Evet, aynısı.
Tamam abi, bence çok. Biz de mi atayız lan acaba?
Buradakiler çok, buradakiler çok.
Çok şeymiş.
Şimdi zaten herkesin bildiği basit atasözlerinden gittik. Şimdi birazcık zorlaştıralım.
Evet.
Zürafanın düşkünü beyaz giyer kış günü. Yalnız zürafa, zürafa değil, hayvan olan değil yani.
<laughs>
Bu değişik bir.
Züre, zürefanın anlamını ne biliyor musun?
Zürefa. Zürefa'nın bu Barış Manço şarkısı. Ben biliyorum bunu. Şey var ya nane limon.
Kabuğu, içine
O şarkı. Zürefa'nın düşkünü beyaz giy. Oğlum ben bildiğim fencini çözdüm bu işi. Kışın beyaz giyilmez. Beyaz yansıtır. Güneşi, ışığı soğurmaz. Hasta olursun.
zürefa, zürefanın düşkünü.
Düşkünü. Yani bu bence zürefanın düşkünü demek ne demek?
Düşkün zürefa beyaz giyer kış günü.
Yani şeye değiniyor bu.
Yani bu arada senin mantığı da beyaz giymek mantıklı.
Ee, nereye mantıklı oğlum?
Güneşi ha, çekmesin diye yansıtıyor.
Kışın diyor. <laughs> Siyah giyecek ki çeksin.
Evet, doğru. Ee, yani yanlış mı giyiniyor?
Bence burada şey diyor abi. Moda falan hani e, modaya nasıl giydiğime takılan birisi kışın beyaz giyer göz güzel görünsün diye hasta olur diyor bence.
Ha. Şimdi şöyle bir şöyle bir yorum. Zürefa, Z R F, zarif, zera, zerafet mi?
İşte hani kıyafetine dikkat eden düşkün.
Değil mi? Arap, Arapçada o sessiz harfler kıymetli diye hani zerafet düşkün.
Ulan nasıl zürafa? <laughs> Tamam.
Zürafayı çekmedim. <laughs> Zürafa da bu arada, aha bir dakika, zürafa da belki hani ince uzun boyunlu bir hayvan ya.
Ulan zarif değil ama yani.
Belki de zarif gelmiş.
<laughs> Neyse.
Z R F o zaman z- zerafet düşkünü böyle biri e,
Diyoruz ki tamam. Kışın beyaz giyer çünkü kıyafetine düşkün, sıcaklığı düşünmez.
ha, yakışıyor diye donar, üşür.
Aynen, aynen öyle. Böyle diyoruz abi.
Üşür evet. Falan.
Bence birleştirdik.
Yani burada o anlamda da zenginken iyi giyinen biri düşkün olduğuna, yani buradaki düşkünlük şey, zerafete
Ha.
Fakirlik.
O zaman zera, zerafa da
düşkünlük değil de
Ha, biz bayağı şey.
zengindir o.
zengin ama düşkün olduğunda fakirleştiği için mevsime ve modaya uymayan şeyler giydiğinde.
Ha.
Anladım. Anladım şimdi.
Hmm.
Yani şık görüneceğim diye modaya ya da mevsime uymadan bir şeyler giymeye
Doğru bildik abi.
Yani evet, sadece ben zerafayı zenginmiş demek ki, ben onu
çalışıyor.
Zerafa değil ama zürafa.
zerafet gibi. Zerafet. Zarefa.
<laughs> Zara.
Zuru, Z R F.
Neyse tamam. Geçelim yoksa biz başka şeylere gidiyoruz.
Acemi ördek ya başından ya kıçından dalar.
<laughs> Bu atasözünü kim yazmış oğlum?
Ördek.
<laughs> Acemi ördek ne, normalde neresinden dalıyor ki?
<laughs> Bunu ördek yani. Acemi göbeğinden de alıyor.
<laughs> Nasıl ya?
Ne bileyim oğlum, baş bakıcı çıkarsan neresi kalıyor?
Suya dalmarken hani böyle löps diye suya girecek hali yok. Oturmadan bahsetmiyor.
Hayır böyle şey gibi abi hani balıklama atlamayan dayılar gibi.
<laughs>
Bom diye demek ki zürafa.
Göbekleme mi dalıyor?
Göbekleme. Bir dakika.
Bir dakika. Acemi ördek.
Şimdi bir dakika. Şimdi acemi değilse demek ki başını ve kıçını <laughs> kullanamayacak, tamam mı?
İşte normalini bilmiyoruz ki acemi.
Ee, nasıl dalacak? Önce ot.
Ee, tamam işi bilmeyen biri tamam oğlum işi bilmiyorsa e, yanlış yapar gibi bir şey yani.
Yavaş yavaş hani önce bir boy vermesi lazım. <laughs> Şimdi bak, evet, acemin anlamını bildiğine sevindim yani.
Ne? Ya o, o onu demiyorum oğlum, ne yani?
<laughs> Acemi ördek. Şimdi ördek acemi. Ee, ya evet, anlam olarak şey e, yanlış yapıyor.
Çok fırıldak bir anlamı yok bence yani. <laughs>
Acemi hiç de düz, düz mü anlıyoruz yani?
Tamam oğlum işte.
İşin acemisi işini yapamaz mı diyoruz biz?
Dümdüz bence. Acemisi demeyelim de şöyle diyelim. İşi tam öğrenmeden yapmaya kalkarsa yanlış yapar.
Yanlış yaparız.
Ha, bu böyle diyelim hadi. Neymiş abi?
Evet, hadi öyle.
Normal.
Neyim?
Yani işi bilmeyen ya da iş, o işte yeni olanlar işi tersten yapmaya kalkınca söylenirmiş.
<laughs> Tamam doğru anladık.
Evet.
Doğru, tahminimiz bence yakın.
Evet evet.
Biraz da çakallığa mı vuruyor?
İşi.
Yani işi bilmiyor, kısa yoldan yapayım yanlış yapacak mesela. Ona da vurmuş olabilir.
Ya herhalde hızlı olabilir. Olabilir.
Neyse. <laughs> Fena değil.
Ördeklere buradan e, eğer yanlış bir şey söylediysek <laughs> ördeklerden ördeklerden özür diliyoruz.
<laughs> Kusura bakmayın ördekler. Ey ördekler. Ben Donald Duck'ı seviyorum. <laughs>
Yani, evet. Ben Daffy Duck'ı seviyorum abi. Bugs Bunny'yi sevmem.
Ha, Duffy ile Donald aynı değil mi?
Değil.
Tamam vazgeçtim.
Beyaz olan.
Vazgeçtim.
Bir donu var kırmızı, kah anası giyer kah kızı.
Abi e,
<laughs> Ne anlatmaya çalışmışlar?
<laughs> Bu ne abi? Buradan ne? <laughs> Çok zormuş harbiden.
bir dakika. Bir dakika. Bir donu var kırmızı.
O Mabel Matiz şarkısı gibi.
Ha. Haber Metin şarkısı.
<laughs> Kah bilmem ne kah.
Tamam dur. Dur bir dakika bir dakika. Şey yapsana. Sırtımı şöyle yumruklasana sırtımı.
Bir şey diyeceğim.
Niye?
Sürekli, sürekli yumrukla. Bir donu var kırmızı.
Ha. <laughs> Tamam aynı aynı. Kah anası, kah babası, yok kızı mıydı?
<laughs> Anası giyer. Doğru.
Baba.
Kızı kızı.
<laughs>
Abi bu, bu, bu yılbaşında geçiyor olsa gerek.
Bir dakika abi, bir dakika. Bir donu var kırmızı, kah anası yer kah kızı.
Ee, yıl, şimdi yılbaşında geçiyordur.
Yok abi ne yılbaşı ya?
Kırmızı don çünkü başka.
Düz düşünme abi. Oğlum bu atasözü. Kim bilir hangi yılın atası?
Hangi yılbaşı?
Yani çok eski bir şey bence.
Abi Antalya'da Antalya'da geçiyorsa <laughs> Santa Claus olma ihtimali var çünkü.
Yılbaşı var. Bir şey diyeceğim. Bence burada şunu diyor abi.
Bir dakika.
Öyle bir duruma düşüyor ki bazen donu <laughs> ailede herkes giymek zorunda kalıyor.
<laughs> Hayır abi. Kesin.
<laughs> Yani yanlış bir şey yaptı.
Bu kesinlikle değil abi. Bir dakika.
Yanlış bir şey yaptı.
Yanlış. Oğlum kırmızı niye yapıyor?
Öyle değil. Kırmızı don değil oğlum olay.
Bir donu var.
Kanka bak hayır ama
O kafiye için kırmızı don ya.
hayır abi.
Bir donu var kırmızı, kah anası giyer kah kızı. Bak kafiye için yapmıyor. Mavi don da olur.
Oğlum amcası olsaydı ne bileyim bir don <laughs> bir kan, kancası var falan mı diyecektim?
<laughs> Son, sonu, sonu kafiye olsun diye kırmızı demiş.
Kanka şöyle bak.
Donun rengine takılma.
Hayır ben ben öyle kırmızı donu kıymetli bir şey olarak düşünüyorum. Hani yok başka ya. Ya anası diyecek ya kızı.
Bir dakika abi dur, mantıklı düşünelim.
Bir dakika, kırmızı don kime ait onu söylemiyor.
<laughs> Lan nereden bileceksin kim ya?
Demek bab <laughs> bir dakika belki kadının annesi ve kızı var ya.
Bana ne?
Hani şimdi <laughs> babasının onu giymiyorlar yani.
Bak abi. Cümle nasıl vurgu? Bak Fırat bir daha okurmuş abi cümleyi. Bak vurguya dikkat. Bak.
Bir donu var kırmızı, kah anası giyer kah kızı.
Kırmızı. Ha.
Bak bir donu var kırmızı.
Ha, ikinci yok anlamında mı?
Yani ben orada bak.
Ben değil ya, işaret oğlum bence.
Diyorum ki adamın bir donu var.
İşaret sıfatı.
Tamam mı?
Adam değil.
<laughs> Ya kimse işte ya.
<laughs> Adam değil oğlum. Bak ben şöyle düşünüyorum. Hayır bir dakika.
Boxer, boxer var kırmızı.
Bir dakika oğlum, cinsiyete takılma. Bir şey var.
Ben takılmıyorum. Neden biliyor musun?
Niye?
Bak şimdi kadın annesi ve kızı var.
Anası kızı dediğine göre kesin erkek bence.
Şimdi kadın donu ya. Annesi de giyiyor. <laughs> Kızı da giyiyor abi.
<laughs> Oğlum bu çeyiz mi lan?
Ne bileyim oğlum?
Anadan kıza geçen don mu olur?
Ha.
Dur. O değil bu. Genetik değil kanka dur. Buradaki olay şu. Bir donu var, tamam mı? <laughs> Bak dur bir sözümü kesme.
Tamam.
Donu var, tamam mı? Yani eğer önlem almazsa <laughs> yani fakirlik fakirlik.
Evet.
Sonra kalırsan bir dona, aynı donu anan da giyer kızın da. Bak kafiyeyi açıkladım.
Evet yani orada bir yokluk herhalde var. Çünkü bir donu var kırmızı.
Ben o yokluğa vurgu yapıyor diye düşünüyorum. Güzel kahve oldu ama.
Kah anası giyer.
<laughs> Abi açıklasın Allah aşkına dur.
Kah...
Çok merak ettim.
Evet abi bizim çıkarımımız şey anladığım kadarıyla yok.
Nedir bu? Fakirlik ya.
Fakirlik e, ya da bence de tamam.
Yokluk. Elin, ya da elindekini kaybedersen kalırsın bir dona aşağı. Heh, bizim şey.
Yok. E, imgesel olarak anlatmışlar.
Evet. Bak ben
Ha, evet.
Arkadaş ya da akraba olan iki kadının aynı fikirleri savunmasına söylenilmiş.
Oo, hiç düşünmedik ya. Bu, bu, bu tam atasözüymüş bak. Arkadaşlar, arkadaşlar <laughs> ya, la benim hatam bu.
ne alakası var? Benim hatam değil oğlum. Ben anlamadım bana bana bana
Ben onu demiyorum. Yani hiç anlaşılmıyor yani. Hiçbir fikrimiz olmadı ilk defa.
<laughs> hiç atasözü bu mudur? Anlayamadım.
Senin, senin aklına bu geldi mi?
Kanka bıraksan belki. <laughs>
Lan nereye gelecek? Bir şey diyeceğim.
Kanka bir dakika.
<laughs> Nereye gelecek?
<laughs> Nereye?
Ee, bence izleyenler de bu konu hakkında fikir verse ama hiç zannetmiyorum böyle bir şey aklına gelecekleri ya.
Bir, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence söyleyen atanın da aklına böyle bir şey gelmemiş abi. <laughs> Ata öyle demiş ki donman benim.
İşte diyorum ya, nerenin atası? Şey yani hangi dönemin atasıydı?
Abi.
Neyse geçelim abi.
Hangi dönemin atası demek?
Hızlı giden atın boku seyrek düşer.
<laughs> Dolap Dereli Sabri.
Bu da saptama oğlum bence tespit yani.
He?
Hızlı.
Çok iyi abi.
<laughs> Tamam mı? Hı, hızlı gidiyorsa hani gittiği için giderken
Septe, saptama değil abi. Ha, ben burada aceleci davranınca hata yapmaya müsait anlamına geliyor abi bence.
ha, <laughs> ben, ben de olayı yaşadım. Giderken yaptığı için <laughs>
Yani sen, sen direkt canlandırıyorsun oğlum. At bu ya. Bırak canlandırma.
ama öylesi güzel ya, gönderme olsun.
Hızlı giden atın. Tamam bence kesin net bu ya.
Hızlı.
Başka açıklaması olamaz yani.
Evet evet yani acele
Ya çabuk yapmak isterken hata yapmak. Acele işe. Yani ara ara hata yapıyor yani.
şeytan karışır. Ha.
<laughs> Şeytan karıştırmaya gerek yok.
<laughs> Acele iş.
Karıştırma şimdi şeytanı falan. Evet.
Tamam evet, onun anlamı o herhalde.
Karar verdik abi. Acele iş yaparken arada hata yapmak gibi bir şey.
Yani aslında hızlı hızlı iş yapayım derken ee, birazcık şey, aynen eline yüzüne bulaştırmak, bir de aslında şöyle de an- anlamı var.
Eline yüzüne bulaştırma.
Ee, şey, işi hızlı yaparken nadir başarı göstermek gibi de anlamları var. Yani bir sonuç nadir çıkar.
Hmm.
Hmm. Öğretmenin gözünden atasözlerini değerlendirdiğimiz programımızın sonuna geldik.
Değerlendirdik. Bir sonraki programda başka bir konuyu yine öğretmenin gözünden değerlendireceğiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.